Çok yaygın bir inanış var fıtığın felce neden olacağı konusunda. Fıtık gerçekten felç yapar mı kişiyi?
Bir kere felcin tanımını yapalım.
Hı hı.
Felç, beyin fonksiyonlarının bozulması işidir.
Hı hı.
Yani serebral palside böyle veya kanamada veyahut da kansız kalmada iskemik olabiliyor.
Hı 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 hı.
Felç budur. Yani birkaç kas grubunun olması veya ekstremitenin sol bacak, sol kol, sağ bacak, sağ kol çalışmaması gibi veya az çalışması gibi. Bizim fıtıkla ilgili konuda kuvvet kaybı diyoruz biz ona. Düşük ayağa felç denilebilir ama şu var, bu da yine tek sinir hasarına bağlı. O da çok kronik veyahut da ani fıtıklarda olabiliyor ve hakikaten çoğu da düzeliyor. Bunu böyle felç olursun klişe sözünü çok kullanmamak lazım insanlara. Bir de şu var, keşke bütün doktor arkadaşlarımız aynı bilgiye sahip olsak, aynı donanım üzere olsak, aynı yetişsek ve aynı şeyleri söylesek insanlara. Çünkü bizim söylediğimiz, doktorların söylediği şey hipnoz gibi hastaya etki ediyor.
Evet.
Hastaya bu zamana kadar şu inandırılmış: ameliyat olmazsanız felç olursunuz.
Fıtığın bir de ameliyat olmazsan bu hastalık geçmez.
<clears throat> Evet, geçmez. Buna inanmış insanlar. Ama şimdi bu görüş değişti artık. İnsanlar mutlaka 3-4 doktora gerçekten gidip danışıyorlar. Ha, doğru bir hareket mi? Doğru bir hareket. Ama şu var, güvendiğimiz bir doktor bulup, hakikaten bilgisine güvendiğimiz bir doktor bulup onunla uzun süreli çalışmak, eğer uzun sürecekse vaka, zaten çoğu %95'i neredeyse hızlı cevap veriyor. Bazıları uzun sürebiliyor. O zaman da hastanın sabretmesi gerekiyor o sürece.
Hı hı.
Yani her gelen hasta acaba hocam iyileşir mi diyor. Biz çok gördüğümüz için korkmayın, bu iyileşir. Ben de bu fıtık olsaydı böyle yapardık diyoruz zaten. Sonra da hasta en sonunda diyor zaten hocam haklıymışsınız.
Evet.